Genç Fatih İstanbul'un kapılarını
Ben ki İstanbul'u fetheden aciz bir kul olan Fatih Sultan Mehmet diye sözlerine başlayan İstanbul'un büyük fatihi, dünyaya ders olacak o ibretlik vasiyetiyle bize sesleniyor.
10 cerrah, 10 hatip, 3 de hasta bakıcı tayin ettim. Bunlar ayın muayyen günlerinde İstanbul'u gezecekler. İstisnasız her kapıyı çalacak ve içeride hasta olup olmadığını soracaklar. Varsa hastanın şifa bulmasını sağlayacaklar. Durumları ciddi ise hiçbir masraf ettirmeden hastaneye kaldırıp tedavi ettirecekler.
Yönettiği devlet sınırları içerisinde tek bir vatandaşının dahi aç ve muhtaç duruma düşmesine razı olmayan Fatih Sultan Mehmet, yaklaşık 500 yıl öncesinden günümüze mesaj gönderiyor. Yardımların arttığı, açların doyduğu bu mübarek ayda Sultan Fatih'in şu sözleri bir elin verdiğini diğer el bilmeyecek düsturunu en güzel biçimde yansıtıyor.
Külliyemde inşa ettirdiğim imarethanede şehitlerimizin aileleri ve İstanbul'un fakirleri yemek yiyeceklerdir. Yemek yemeye veya almaya gelemeyen olursa bizzat görevliler yemekleri hava aydınlanmadan kimsenin sokaklarda olmadığı zamanlarda kapalı kaplarla evlerine götüreceklerdir.
Osmanlı'da devlet büyüklerinin bu hassasiyetleri halkta da fazlasıyla vardı. Şehrin farklı yerlerine konulan sadaka taşları sayesinde ihtiyaç sahiplerinin rencide olmadan ihtiyaçları karşılanıyordu. İstanbul Üsküdar'da bulunan ve ayakta kalan son sadaka taşı, ecdadımızın yardım adabını günümüze taşıyor.
Osmanlı Devleti'nde şehrin dört noktasında bu üzeri çanak şeklinde oyuk mermerden yapılma sadaka taşları bulunuyordu. Durumu iyi olan hayırsever vatandaşlar buraya gelip arzu ettikleri kadar miktarı sadaka taşının üzerine bırakıyorlardı. Ve böylece fakir vatandaşlar gece yarısı gelerek taşın üstündeki paradan sadece kendilerine yetecek kadar olanı alıp gidiyorlardı. Sırf bu uygulama bile Osmanlı Devleti'ndeki yardımlaşma adabını gözler önüne sermesi açısından çok önemliydi.
Bu ahlak ve edep anlayışı içindeki Osmanlı'da öyle bir dönemi geldi ki sadaka taşlarındaki paralar taşar oldu. Muhtaçlar kimsenin görmemesine rağmen sadece ihtiyacı kadar parayı alırdı sadaka taşlarından. Alanın vereni bilmediği, verenin de alanı görmediği bu uygulama sayesinde ülkede uzunca yıllar tek bir yoksul bile kalmadı. Samanyoluhaber.com. Sadece gerçekler.